Muhtemelen de güzel balık yakalarım diye düşünüyorum.
Dur bekle. Ne diyeceğim de unuttum. Bu da ne? Bırak. Hı.
Bu sene
Heh. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
şeye Boga'da yakalandım orada.
en sıkıntılı şeyler çekeceğiz.
Çadırda Ha?
En sıkıntılı demişken mesela bunun gibi sıkıntı.
Trendyol ile süpermarket alışverişi evdeki hesaba uyuyor.
Alright Yıldıran.
Temel gıdadan temizlik ürünlerine, Pet Shop'tan kişisel bakıma.
yetmiş beş kere ölüm.
O hafta yani.
Bakın. Bakın.
Ramazan'dan tam iki ay sonra sürüyor ya şey.
Bu ne Grand Theft bir oyunları ama ama sıkıntılı, nasıl sıkıntılı?
Ramazan bayramı Mayıs'ın on beşi, Haziran'ın on beşi, Temmuz'un on beşi.
Hayır. Farklı. Ana Piko çıktı. Uzilerle vurdu. Uzilerle vurdu. Çok kötü. İşte Piko böyle iki tane uzisi vardır. Ya aslında var ya ana aslında bu Piko ona çok.
Okullar olmadığı için. Ara tatil şey oluyor. Yani fazla
Bir de o Piko Five Nights at Freddy'nin oyununda da var. Bilgisayarda oynanıyor.
Bir sene oldu.
Arkada videosunda bilgisayar bilgisayardaki emojimizi gör.
He şey doğru, daha Nisan'da oldu. Daha Mayıs'ta
Aa, tamam. Ana.
He.
Ateş tabancası, bir de bıçak.
Niye?
Treble. Ona.
Çok hareketli
Treble'a bak.
Tuğra sen arabanın arkada ne yapıyorsun oğlum?
Snake snake.
Tuğra.
Bekle.
Der. Murat ekli miydi?
Şimdi devam ediyoruz.
Zuhal'le herhalde Murat'ı etiketlemiş.
Hmm.
Benim sayfamda gözüktü. Ben normalde Zuhal'in bende eklediği hiçbir şey gözükmez.
Eğitim. Heh. Ana. Ana bekle bekle. Bekle dur.
Muhtemelen Murat'ı etiketlediği için gözüktü.
Şu.
O da onu beğenmiş mi?
Ona.
Yorum mu yapmış? Ne bir şey yapmış.
Oy.
Herhalde Murat'ı etiketlediği için bende gözüktü.
Bu da ne ya? Nasıl bir Daniel? Dead değil. Ultimate Flame Box. Eee bu.
Murat bende ekli. Murat benim liseden sınıf arkadaşım.
Ana bu blok.
Çok eski.
Bunları da yok. Yok. So close.
O resmi kaldırdı sonra.
Bunlar Aa, ouch dedi.
Yoksa Murat'ın etiketi.
Ona.
Dün akşam etiket vardı ama etiketi ben de göremedim bugün.
Kanata tavşan. Ninja tavşanla gibi. Spinning. This smells.
Ben ona yorum yapmadım ki, demek ki Murat o zaman zaten bende çıkmaz şey.
Ana bomba var onların elinde. Hmm. Patlattı.
Etiketimi kaldırdı. Sonra da bilmiyorum ki ama dün akşam Murat vardı yani.
Bomba. Bakalım kaç kalmış. Ben onun öyle şeylerini hiç fark etmemiştim. Dan
Acaba Ne bileyim ben öyle bir şey yok da baksana etiketli ben anlamadım ya.
Test. Ben bir kere onu izlediğimde hiç bu şeylerini fark edemedim. Getting Diet I am error. Bu Jeus Termist
Yok bugün ben baktım etiketli etiketli ama etiketli olması benim hiçbir şey yok. Mümkün değil yani.
Merüci Ona.
Dün akşam etiketli olduğu için. Neyse.
Ana bunlar ne yapıyor? Patlattılar.
Ya.
Çok kötü patlattılar. Bu da ne hedef lan bu? Bunu bırak. Dur bekle. Az önce ben ne yapıyordum?
Yani burada sıkıntı yok.
Hı. Sırf Halloween şeyini seçmek kötü olur.
On Christmas.
Christmas.
You want something, bitch?
No, no, thanks.
You want something, bitch?
Bunun bir tane daha kötü. Bu şeyi
Who are you?
I am the National Bash.
Well, I am
Yoksa bu kadar mı olsun? Neyse. Bu kadarlık olsun.